Arkadaşlar bugün elimizde 0.29 var. Gün yoğun bir gün oluyor. Bu şekilde bir video çekeceğiz. Karbüratör motorun tıkalı tahminlerimize göre. Bunu şimdi arkadaşlar söküp temizleyeceğiz karbüratörünü motorun. Hemen başlıyoruz sökmeye. Hava filtresini sökmekle başlıyoruz işe. Arkadaşlar gün yoğun geçiyor. Bugün yaklaşık 5-6 tane video çektik. Belki de daha fazla. Kusurumuza bakmayın. Böyle alelacele videolar çektiğimiz için. Ama biraz hızlı olmamız gerekiyor. Hem vakit açısından hem zaman açısından kısıtımız var. Hemen karbüratörü sökeceğiz, bakacağız tıkandı mı diye. Çünkü motorda bir gaz yememe problemi var. De bu filtresi temiz olmasına rağmen bunu yapmaya devam ediyor. Şimdi gaz kelebeğini çıkaracağız. Evet. Şimdi takalım bunu alttan. Efendim Yusuf abi.
Seyirci bakayım. Canım dur. Sıkma işi var.
Karbüratörü yerinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Hemen peşine karbüratörü açacağız. Gaz kelebeğini çıkarıyoruz. Küçük bir hava tutacağız motorun karbüratörüne.
Arkadaşlar motorun üzerindeki karbüratör yan sanayi. Böyle gösterelim daha detaylı. Motorun üzerindeki karbüratör arkadaşlar yan sanayi. Hiçbir damga yok. Şimdi buradan sökeceğiz bakalım. Motor karbüratörü tıkanmış mı diye. Biraz tıkanmış. Pislik var. Şimdi orayı küçük bir hava tutacağız. Evet arkadaşlar, şimdi temizledik güzelce. Hemen yerine takacağız. Aman ters takmayın. Bu taraf çıkış tarafı gaz kelebeğinin olduğu tarafa gelecek. Kapıda da Murat motoru yapıyor. Bu şekilde videolar çekiyoruz şu anlık. Güzelce sıktık. Hemen yerine oturtacağız. Böyle takalım önce. Şuradan takalım. Kelebeği sonra takarız. Hortumların girdiğine emin olalım arkadaşlar. Burada kompresör hortum var. Kompresör hortumu tamam. Gaz kelebeğini takıyoruz. Alttan civatasını yerine oturtuyorum. <clears throat> Karbüratörün cıvatalarını yerine bakacağız. Oturttuk. Evet arkadaşlar. Hemen hava filtresine bir hava tutuyorum.
Bırak. Ne araya araya duruyorsun?
Şimdi arkadaşlar motoru çalıştıracağız. Devam ediyoruz.